Kurnazca bir dengesi var yazgının. Kavuşmaların özünde sürüncemeler, Maçoluksa ayrılığın. Kaptan Nemo'nun güve yemiş üniforması. Dipteyim, milyar çarpı 20.000 fersah. Dipteyim. Ermiş derviş külahı sedirde. Hissedar olmak için muhteşem yüreğine, müddetsiz sancı dağıtmakta Kadı Agâh. Müddetsiz sancı dağıtmakta. Üç büklüm olmuş söz. Kıran giresi hüsran. Beşik verandada rüzgar beklemekte. Gece yine mi yine hülleci. Ay az. Üç kez boş ol hicran. Üç kez boş ol. Boş ol. Boş ol. 2 santim daha dondurunca ayaz. Mucizevi bitecek bu naz. Mucizevi bitecek. Kazara zıplıyor kurbağalar. Ben kazara yanmadım üstelik. Bila istisna bu sevda. Krizantem demeti. Cehennemin dibinde keşmekeşlik. Gamzelerin lazım bana. Gamzelerin lazım. Daha üst sılamsın. Bilekte neşter künye ışıltısı. Sıtmaya uğrak yapraklar serip tahta döşemeye, vuslat çizmekte. Pencereden uçup gitmiş hayaller, babacan kozalarla. Ötede çergi ve çengi. Harmoni aktan yalak, çapaçul çerçi, matruş yüzüm.
Bu yüzden bıçak açmaz ağzı. Bıçak açmaz. Kadran boş. Beklenti gülüşünle dolmak. İşini bilse yüreğin ayniyet üzere. Dikeni görmez gözleri. Dikeni görmez. Kasketimi indiriyorum yürürken. Böylece siyahım apak. Dürülmüş okyanuslar önümde. Deri çizmeler, topuğu kırık. Çaresiz yerinde saymakta ayak. Çaresiz. Bana sis kafilesi, pas rengi evhamlar değil. Biraz ecinli, münbit bir umut bırak. Bana sis kafilesi pas rengi evhamlar değil. Biraz ecinli, münbit bir umut bırak. Umut bırak.
Bir derde giriftarım diyemem ya dellere. Halimi bir bilseler taşa tutar el beni. Derya deniz içinde ummana karışmışım. Kalbe yazan Mevla'dır, söz geçmiyor gönlüme. Kalbe yazan Mevla'dır, söz geçmiyor gönlüme.